Of, çok sıkıldım. Zaten uyuyorum. Neyse, uyumuyorum da aslında. <laughs> Bugün Robux mu alsam? Robux alayım ya. Neyse. Video da çekeceğim de. Neyse, bırak ya.
Uyan ya, uyan. Uyan oğlum.
Bana ne, uyanmayacağım.
Uyan.
Uyanmam.
Uyan.
Allah. Ya niye korkutuyorsun ya? Döveceğim seni bak. Surattan bir geçeceğim.
Gel şimdi ya. Kahvaltı hazır ya. Gel.
Aa, kahvaltı. Neyse, video çekeyim. Merhaba, ben bu bu gençler. Robux alacağız, evet. Evet, Robux alacağız. Ben yemek yiyeyim de öyle Robux alacağız, tamam mı? Tamam mı arkadaşlar?
Gel ya, kahvaltı hazır ya.
Neyse. Oh, mis gibi yemek ya. Anne, bir daha bağırma yoksa döverim.
Tamam.
Oh, mis gibi. Oh.
Ne yapıyorsun sen?
Nem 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 nem. Anne, kredi kartın nerede?
Bilmiyorum.
Tamam ya. Tamam. Neyse, ben gidiyorum. Video çekeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar, geliyorum. Bekleyin beni. Arkadaşlar, tuvalete gittim de şimdi geldim. Annemin kredi kartının nerede olduğunu biliyorum bir de. Bir saniye geleceğim. Arkadaşlar, annemin kredi kartının nerede olduğunu biliyorum. Ama biraz buralarda gezelim. Belki buralarda da olabilir. Ne, olmadı. Kasayı açıyorum. Bip bip bu bu bap. Harikaymış be bu. Oha, son model.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hiç, oyun oynuyorum.
Ha, tamam.
Arkadaşlar da. Neyse hadi arkadaşlar. 53, 73, 83 havuç 3. Heh, tamam. Şöyle bunu da koyalım.
Bu da ne sesi ya?
Hiç anne, kasaya baktım.
Neden baktın?
Para eksilmiş orada.
Ne? Geliyor mu?
Arkadaşlar, bütün parasını aldım annemin. Ne? Robux aldım. 1 milyon Robux. Arkamda değil mi? Evet, arkamda. Neyse, bana ne? 1 milyon Robux.
Ne yaptın sen?
1 milyon
Ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
Neyse, hiçbir şey yapmadım. Neyse, hadi hadi hadi. Bak babamın parasına bak.
Ah.
Babamın parası. Babam senden de daha zengin ha.
Hı, tamam.
Saniyede 3000 dolar kazanıyor. Sen saniyede 50 kuruş bile kazanmıyorsun. Çok komik yani. Ana ana ana. Televizyona bak. Çok güzelmiş ya. Oh, mis gibi. Hopla zıpla hopla zıpla. Hopla hopla zıpla hopla zıpla mı?
Zıplama ya.
Zıpla mı? Zıpkın. Neyse. Oha, bu ne ya? Televizyon. Oha, televizyon diye bir şey varmış, bilmiyordum.
Bu ne ya? Kutuya bak, adı televizyon. Vay canına, köpüşe bak. Köpüş benim olsana. Ana, anne.
Evet.
Konuşma, köpüş benimle konuşmuyor.
Neden?
Niye konuşmuyor ya?
Çünkü bilmiyorum.
Bu sihirli kutuda yaşıyor bir de. Sihirli kutudan çık.
<laughs> Allah ya.
Bilgisayarıma git. Bu sihirli kutudan çık. Ben okula gidiyorum.
Tamam. Ben de geliyorum.
Kahramanlarımız okula gitmek istiyor. Okulda ne yaramazlıklar yapacak Pro? Göreceğiz. Anne, araba nerede?
Geliyorum ya.
Oo, buna baksana. Çalayım mı?
Araba. Aha.
Bu ne ya? Fakirlikten ya.
Gel.
Anne biz ne kadar fakir. Babamın Lamborghini'si ve limuzini var. Ya hafta sonu babama gideceğim.
Tamam git ya. Hı.
Hafta sonu babama gideceğim ben. Sonra babamı ara, tamam mı? <laughs> Tek hafta sonra o gelecektir.
Tamam tamam.
Ana polis abi öyle. Polis abi ne haber? Polis abi, polis abi. Ana buraya bak.
Güle güle oğlum.
Güle güleş. Güle güleş.
Güle güle işte ya.
<laughs> Güreş yapıyor. Güreş. Neyse hadi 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 hadi. Şimdi çocuğumuz yaramazlık yaparken annenin gününün nasıl geçtiğine bakalım mı? Bakalım. Hadi bakalım.
Yorgun, yorgun. Tırı tırı tırı. Alışverişe gideyim bari. Hı? Hayır, banka gideyim. Evet, banka gideyim. Evet, kartımı çıkarayım. Parası var mı yoksa parası yok mu? Hah? Bilmiyorum ya. Ah, nerede bu? Ah, burada. Hı hı. Hı hı. Ah, parası varmış. İyi. Evet, paramızı alayım. Evet, alışverişe gideyim. Alışverişe. Ne şarkı ya bu? Ah, geldim. Oh. Park edeyim. Şimdi alışverişe gideyim. Evet. Alayım mı?
Chips. Dondurma. Pizza. Bakalım. Süt ya kola. Evet, kola. Evet, şimdi süt. Ve çikolata. Evet. Bitti.
Merhaba efendim. Poşet mi roşet mi istersiniz?
Müşet istiyorum.
Ne?
Müşet.
O roşet diyorlar da tamam. Hemen eşyalarınızı koyayım, buyurun.
Teşekkür ederim.
Parayı verin. Heh, öyle vereyim ha bak. Hadi bay bay hanımefendi.
Güle güle.
Ya arkadaşlar, annem beni okuldan aldı. Oh. Ya müdür dedi ki bu çocuğu bir daha getirme, zaten 1 yaşında dedi.
Evet, 1 yaşındasın.
Daha yeni öğrendi daha annem 1 yaşında olduğumu.
Evet.
Arkadaşlar, bugün size yeni videoyla karşınızdayım. Bugün para hesabımızın numarası 50 milyon 55.
Neden söyledim bunu?
Bir harfini söylemedim. Onu da kendiniz bulun. Bulanlara bütün paramızı veriyoruz. Neyse. Oh mis gibi.
Ne yapıyorsun sen ya?
Birazcık tablet oynayayım ben ya. Aa, bir söylemiş ki. Bir en sonunda doğru demiş. Kardeş, sana parayı vereceğim. Şifreyi doğru yazdın. Hesabın gerçek şifresi burada.
<laughs> Sen ne yapıyorsun ya?
Şaka yaptım ki. O kendi hesabının şifresini söylemesini izledim. <laughs> Bir de zengin biriymiş bir de.
Oo.
Parası benim. Sana vermem ha. O süt içeceğim.
Süt mü?
Sütü bitirdim.
Bu ne ses ya?
Sütü bitirdim. Süt al. Köpüş nerede?
Köpüş.
Aa, yeni köpüş.
Evet, yeni köpüş.
Köpüş gel oynaya. Köpüş beni yeme ya. Sen çok büyüksün köpüş. Köpüş beni yeme. Elmayı yeme. Arkadaşım köpüş. Anne gel konuşacağız.
Tamam. Ne konuşacağız?
Anne sana bir şey diyeceğim.
Hı?
Bunu diyeceğim.
Öldün. Öldün ya. Neden? Dayan oğlum, dayan. Evet, öldü ya. Neden öldü? Ne yaptı ya bu? Bu da ne? Git ya. Hah.
Ne yaptın sen?
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Penguenle bir çocuk ve bir annesinin roleplay'ini yaptık. Bu arada önce sizlere bir şeyler diyeceğim. Video bitmeyecek. Yeter. Şöyle ki gençler, video atmamın sebebi gençler işlerim olması. İşlerim de bitti gençler. Siz yani gençler bu arada gençler like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın diyoruz.
Evet. Bye.
Penguen hoşça kalın. Bu arada oyun yapıyoruz. Onu da söylerim.